Evet, merhabalar. Cep Haber kanalına hoş geldiniz. Ben Ercan Kılıçlı. Neredeyiz? Çorlu'da, Çorlu Tarım Fuarı'ndayız. 1-6 Ağustos tarihlerinde düzenlendi ve bugün de 3. günündeyiz Çorlu Tarım Fuarı'nın. Merhaba abi. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde çayır tırtılı özellikle ayçiçek tarlalarına musallat olmuştu. Bir gecede komple tarlayı tırtıllar yiyordu ve o zaman bu dronlar gündeme geldi. Havadan ilaçlama. Şimdi hemen gidelim. Evet, drone ilaçlama ya da ilaçlama dronu standındayız. DJI'nin T30 tarım dronu. Burada bir broşürü var. 30 litre tank kapasiteli küresel radar sistemi, suya karşı koruma, gerçek zamanlı ön ve arka kamera, çift kameralı, yüksek hassasiyet ile otomatik çalışma, akıllı tarım bulut platformu yazıyor tanıtımında da. Çorlu Tarım Fuarı'nda artık teknoloji artık her yerde.
İşte çeltikte malum devamlı suyun içinde yetiştiği için traktörlerde demir tekerlek veya palet sistemleri gibi sistemlerle ilaca veya gübreye girmemiz gerekiyordu. Ne kadar bu tarz bir sistem kullanıyor olsak da traktör batıyor vesaire, bir dünya farklı uğraş oluyordu. Bu cihazlardan getirip denendiğinde başarı oldu. Sonrasında satın aldık. Sonrasında da bir yerden sonra bunun yani satış, evet, bayiliği olarak yani Marmara ve Ege, genel olarak Marmara ve Ege bölgesinde çalışıyoruz.
Bayiliği mi?
Buralarda satış ve sonrası şeklinde de çalışmaya başladık ürünlerle.
Peki ne faydası var? Yani muhakkak ekonomik olarak da traktörle ilaçlamadan yüzde kaç daha tasarruflu drone ilaçlamak?
Ya şöyle, öncelikle tekerlek izinden yaklaşık bir %6 kazancı var. Doğal olarak traktörün tekerleklerinin yaptığı izler bir %6 kayıp oluşturuyordu. Bu bizim için bir kazanç.
Yatırım maliyeti var.
Tabii ki. Ama genel anlamda ya ortalama bir 300 dönüm üzerindeki bir çiftçi yani sadece kendi yerlerine çalışacaksa tahminen 2 sene.
Bir tarla senede kaç defa ilaçlanması gerekiyor? Onu da merak ediyorum.
Ya açıkçası bu biraz ürüne bağlı ya.
Yani bir ayçiçeği dersek
Yani ayçiçeğini çok fazla ilaçlamıyorlar bildiğim kadarıyla. Bu seneki durum ayrı bir durum. Ama hani mesela çeltiği 4 kez falan ilaçlıyor olsak, pamukta yaklaşık belki 6-7 defa, 8 defaya kadar gidiyordur.
kullanılan ürünle, ekilen ürünle değil mi?
Ayçiçeğinde bilmiyorum. Yani biraz ürün bazlı tabii, iklim bazlı tam yorumlamak zor olur ama minimum genelde 2-3 ilaçlama oluyor yani.
Peki bize azıcık drone'u tarif eder misiniz?
Bu cihazımız yaklaşık değil aslında 30 litrelik bir cihaz. Yani toplam kalkış ağırlığı 68,5 kilogram bataryası ve dolu halindeyken. Şu an en kapasiteli olan cihazımız bu. Yaklaşık saatte 150 dekar kadar ilaçlama yapabiliyor. Bu toplu arazilerde ama parçalı arazilerde tabii ki gezme olduğu için birazcık daha düşecektir.
Havada kalma süresi
Yaklaşık 10-15 dakika. 10-15 dakikada zaten 20, yani minimum 20-25 dakika kadar yer ilaçlayabiliyor. Onun haricinde bunun için bir serpme tankımız var. Yani fırfır veya savurma dediğimiz traktörlerde kullandığımız aynı şekilde fırfırımız var. Bu tankı çıkarıp onu takıyoruz. Onunla da gübreleme veya tohumlama yapabiliyoruz.
elektrikle şarj oluyor, değil mi?
Tabii elektrikle şarj.
Ne kadar sürede şarj oluyor?
Bir batarya 10 dakikada şarj oluyor.
10 dakikada. Peki bunu kullanmak için bir profesyonel eğitim alınması gerekiyor mu?
Ya şöyle, bunun için aslında bu cihazı İHA 2 dediğimiz ehliyet kullanıyor, sertifikasyon kullanıyor. Yani küçük cihazlarda İHA 1 ama bunlarda İHA 2. Bu yani 25 kilogram üzeri bir cihaz olduğu için onun biraz daha açıkçası prosedürü daha fazla. Yaklaşık bir 20 gün kadar eğitimi oluyor teorik ve pratik olarak. Ehliyet ücreti de bir tık daha yüksek, biraz daha yüksek İHA 1'e göre. <clears throat> Ama yavaş yavaş gelişiyor yani. Daha tam anlamıyla her şeyi prosedüre oturmamış olsa da oturuyor. Yıllar içerisinde oturacak.
Şu ana kadar talep nasıl?
Şu ana kadar talep güzel. Genelde
Sipariş var mı?
var, sipariş var. Biz zaten genelde sipariş usulü değil, stoktan çalışıyoruz. Ama bu yıl böyle tedarikten dolayı problemler olduğu için bazen tabii stokların tükendiği ve beklemeye aldığımız zamanlar oluyor. Şu anda öyle bir zamandayız aslında.
O zaman benim anladığım 300 dekar üzerinde arazisi olanlara artık bir demirbaş gibi bundan bir tane alacak herhalde.
Tabii.
Değil mi?
Yani aslında olması gereken ve beklentimiz o. Gerçeği.
Bakımı var mı? Herhangi bir bakımı?
Ya bakımı aslında öyle şöyle traktör gibi bir cihaz olmadığı için bu ne bileyim yağdır vesairedir o tarz bir durumu yok. Fakat tabii ki hani bir devamlı gözden geçirilmesi gereken yerler var. Pervaneler, motorlar, işte genel anlamda kollar, civatalar vesaire gibi.
Bir arayüz yazılımı var herhalde, değil mi?
Tabii ki.
Tarlada kullanırken.
Aynen.
Evet.
Kendi yazılım var. Zaten cihaz yazılım eşliğinde yani size ne bileyim dozajlamayı vesaireyi onunla yapıyor. Bunu manuel olarak yapsak sağlıklı homojen bir ilaçlama yapamayız.
Evet.
Ben şöyle azıcık görüntü alayım. Bir de benim sesim gitsin. Drone ile ilgili sivil havacılıktan bir izin alınması gerekiyor mu? Mesela havalanlarına yakın bir tarlamız varsa o zaman bu nasıl olacak, onu ben merak ediyorum.
Evet, orada tabii ki sivil havacılıktan izin alınması gerekiyor. Aynı zamanda havalimanından da izin almanız gerekiyor. O izinler doğrultusunda zaten izinlerin eşliğinde bir de DJI'den izin almamız gerekiyor. O izinlerle beraber havalimanlarının etrafında uçmuyor cihazlar. Yazılım olarak kapalılar.
Diğer dronlarda olduğu gibi.
Tabii o yüzden onları DJI'ye bildirip o izinler eşliğinde onlardan yazılımda uçacağınız bölgenin açılmasını istemeniz gerekiyor.
Kaç kilo bu? Kaç kilo kendisi?
Bu 30 kilogram.
Kendisi.
Evet, kendisi değil. Sadece tankı 30 kilogram.
30 kilo taşıma kapasiteli.
Aynen, toplam kalkış ağırlığı, bataryası ve tankı doluyken 68,5 kilogram.
Yazılım ve teknoloji ve dronlar artık ilaçlama sektöründe de kullanılıyor. Yayının başında söylemiştim. Özellikle bölgemizde geçtiğimiz ay yaşanan çayır tırtırlı ilaçlamasında çok acil ihtiyaç vardı. Ben fiyatını da öğrendim. Onu da söyleyeyim. 19.500 dolar bu gördüğünüz drone 30 litre kapasiteli ve yaklaşık 25 dekar araziyi çok kısa bir sürede 15 dakikada otomatik kendisi ilaçlıyor. Onu da belirteyim. Çorlu Tarım Fuarı'nda Balıkesir Gönen'den yanılmıyorsam böyle bir firma ve hatta hemen Kapaklı'dan Alper burada da satılmış. Güldeme satılmıştır. Hayırlı olsun deniyor bu drone. Bize.
Tamam.
Az mikrofonu yakın tutarsanız, evet.
Bu da traktörlerde kullandığımız otomatik dümenleme. Bunun ana amacı aslında traktörün 2,5 santim hassasiyetle tamamen uydu destekli olarak arazide doğru gidebilmesini sağlıyoruz.
Ha, bu traktöre takılan bir cihaz.
Tabii bu traktöre yok.
Yani drone ile alakası yok.
Bu traktöre montajı yapılıyor. Ne gibi mesela işte bu pamuktur veya domatesdir veya mısırdır. Karık arasındaki çalışan insanlar çok daha çok tercih ediyor veya işte ekimde buğday ekimleri olsun, çiçek ekimleri, mısır ekimleri gibi. Bu ekimlerde kullanılıyor. Tabii ki bunun hassasiyeti sayesinde genelde ekstradan tarlada, yani varsayıyorum 2 sıra, 3 sıra veya 4 sıra, 5 sıraya kadar işte mısırdır, çiçektir fazla ürün ekilebiliyor. Çünkü biz bunu göz kararı yapmaya çalıştığımızda veya genelde tarla başında pergelciyle beraber yapmaya çalıştığımızda bu hassasiyeti yakalama şansımız yok.
Boş yer bırakmıyor.
Bu da onun için kullanılan bir cihaz. Bunu isterseniz tabii ki toprak işlerken veya işte ekim yaparken, gübre atarken, ilaç atarken her şeyde kullanabiliyorsunuz.
Peki.